Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tek başına çekim yapıyorum. Yine sizden gelen yoğun talep üzere bir video çekme gereği duydum. Bobin nasıl değiştirilir? Hep bunu soruyorlar. Aslında defalarca anlattım. Oldukça basit. 3-4 tane civatası var. Ama arkadaşlarımız malum dışarıdaki tamirci arkadaşlara götürmek istemiyorlar. Haklı gerekçeler de olabilir. Kendileri değiştirmek istiyor. Şimdi onu göstereceğim size. Oldukça basit. Hiç zor bir tarafı yok. Onu bir çekeyim. Değiştirmek isteyen bu videoyu izler. Oradan kendi işini kendi halleder. Şimdi hep beraber izleyelim. Şöyle önce bir kameramı bir yerleştireyim. Sanırım herhalde bu şekilde iyi galiba. Şöyle nasıl? Evet. Böyle güzel. Arkadaşlar istiyorsanız bu hava filtresini komple çıkartabilirsiniz. Ama ben çıkartma gereği duymuyorum. Şuradaki parçayı şöyle söküyorsunuz. Şunu az bir şey sola doğru kıvırıyorsunuz. Kendinize çekiyorsunuz. Bu hava balans tankı. Bunu çıkarttık. Daha sonra sıralarını karıştırmamak için tek tek değiştirmenizi öneririm. O şekilde yapalım biz de. En baştan veya en dipten hangisini isterseniz oradan başlayabilirsiniz. En baştan da başlayabilirsiniz. Sırayla yapın bunu. Yoksa buji kablolarının sıralamasını karıştırabilirsiniz. Öncelikle buji kablosunu çıkartıyorsunuz. Şunu gördünüz. Daha sonra arkada elektrik fişi var. Onu çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Çıktı yerinden, zor bir tarafı yok. Buradaki kabloları karıştırmamak için şöyle sırayla yan yana dizebilirsiniz. Bu da ikinci bobinimiz. Kabloların alta düşmemesine, aşağı düşmemesine dikkat edin. Araya sıkıştırın. Burada boşluklar var.
Bu da üçüncü bobinimiz. Bu kabloların zaten boyları birbirinden farklı olduğu için karıştırma ihtimaliniz düşük. Ama aşağı düşerse o zaman sıralamayı belki şaşırırsınız. Sıralamayı da ben size göstereceğim. Onu da anlatacağım. Şu bobini de çıkartalım. Evet, bu da dördüncü bobinimiz. Bunu da çıkarttık. Kabloların boyu, yani dördüncü bobinin kablosu birinci bobini olmayacaktır. Boyu kısa çünkü. Yerlerini kolay kolay karıştırmazsınız. Yani 4, 3, 2, 1 diye boy sırası da ona göre gidiyor. Biri diğerinden uzun değil, tam yerlerine göre. Şimdi bunlar da yeni bobinlerimiz. Bunları takalım. Yine en son 4'ten başlıyoruz. Elektrik fişini takıyorsunuz. Data fişini. Ondan burada yeri var. Oraya oturtturuyorsunuz. Daha sonra 4 numaralı buji kablosunu yerine taktık. Sırayla. 4'ü taktık, bu 3. Her şey göz önünde, yani ezbere yapılacak bir işlem yok burada. İlk başta yaptığınız işlemin tam tersini yapıyorsunuz, o kadar. Bakın bu 3 numaralı bobin kablosu da tam bobine denk geliyor. Yani 2'yi taksanız uzun, 1'i taksanız çok daha uzun. Zaten tam üzerine denk geliyor. Karıştırma şansı yok yani. Evet, bu da diğer bobin. Bu da 2 numara. Ups. 2'yi de taktık. Evet, kaldı son numara. Bu da 1. En basiti 1. En başta olduğu için. Evet, bunu da taktık. Bu kadar. Hepsi takıldı. Tekrar bunu yine aynı şöyle çapraz tutarak oturtuyorsunuz. Diğer türlü burada ABS beynine değiyor çünkü. Oturuyorsunuz. Yerine biraz bastırıyorsunuz. Bu kadar. Burada kertiği var zaten, oraya denk gelmesi lazım. Sonra da vidasını sıktığınızda işiniz bitmiş oluyor. Şimdi bir marşa bakalım, basalım bakalım ne diyor.
Bu kadar basit.